Airfel klimada nem alma ayarı nasıl çalıştırılır? Şimdi size onu anlatacağım. On off tuşuyla klimamızı açıyoruz. Burada modlarımız var. Modlarımızdan nem alma moduna getiriyoruz. Bu sıcak modu, fan modu, otomatik mod, soğuk modu cool. Nem alma modu şu damla işareti dry yazan nem alma modu. Nem alma moduna getirip buradan temp tuşundan sıcaklığı istediğinize getirebilirsiniz. En yüksek 30, en düşük 17 derece var. Buradan ideal olan 22 derece, 23 derece, 22 dereceye getirdik. Evet, nem alma modunda fan her zaman otomatik çalışır. O yüzden fanı ayarlayamayız. Fan tuşumuz nem alma modunda bir işe yaramaz. Yani şu an klimamız bakın nem alma modunda 22 derecede çalışmış oldu. Nem alma ayarını bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Sorularınızı yorumlardan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.